Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Şangay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki gün sürecek zirve için Kazakistan'ın başkenti Astana'da olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü yirmi dördüncü Devlet Başkanları Zirvesi'ndeki temasları kapsamında Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya geldi. Erdoğan ve Putin'in bir otelde basına kapalı gerçekleşen görüşmesi bir saat sürdü. Görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ticaret Bakanı Ömer Bolat'la Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç da yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşmenin basına açık kısmında açıklamalarda bulundu. Erdoğan açıklamasında, değerli dostumla uzunca bir süredir görüşemedik. Telefon diplomasisiyle görüşmelerimiz oldu ama arkadaşlarımız sürekli birbirleriyle irtibat halindeler. Sinop Nükleer Enerji Santrali ile ilgili görüşmelerimiz var. Onunla ilgili ciddi adımlar atabileceğimize inanıyorum. Hedefimiz yüz milyar doları yakalamaktı. Buna ulaşabileceğimize inanıyorum. Böyle bir potansiyele de sahibiz. Turist noktasında ise yedi milyon turistin ülkemize gelmesi bizler için çok çok önemliydi. Rus turistlerin Türkiye'de ağırlanması önem arz ediyor. Bu konudaki samimiyetimiz aynı kararlılıkla devam ediyor. Aynı şekilde devam ettireceğiz. Yeter ki Rus turistler Türkiye'den memnun kalsınlar. Rusya-Türkiye arasındaki bu sıcak ilişkinin ötesinde sizleri de en kısa zamanda ülkemde ağırlamak istiyorum dedi. Putin ise dünyadaki tüm zorluklara rağmen Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkiler adım adım ilerliyor. Stratejik projelerimizi planlı bir şekilde hayata geçiriyoruz. Geçen yıl yedi milyon Rus turist Türkiye'yi ziyaret etti. Turizmde rekor kırdı ifadelerini kullandı. Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a davetinden dolayı teşekkür ederek Türkiye'yi mutlaka ziyaret edeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmesinde Türkiye ile Rusya ilişkilerinin yanı sıra Ukrayna-Rusya savaşındaki son durum, İsrail'in Filistin topraklarındaki saldırıları, Suriye'deki gerilimde çözüm arayışları ve terörle mücadele konuları ele alındı. Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada barışın tesisi için çaba göstermeye devam edeceğini vurgulayan Erdoğan, Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasında devam eden savaşın önce ateşkes ardından barışla sona erdirilmesi için uzlaşı zeminini oluşturabileceğini, iki tarafı da memnun edebilecek adil bir barışın mümkün olduğunu ifade etti. İsrail'in Filistin topraklarındaki saldırıları ve Lübnan'a yönelik tehditlerinin bölgesel ve küresel barış ile huzuru hedef aldığına işaret eden Erdoğan, çatışmaların yayılmasının en büyük zararı bölge ülkelerine vereceğini, uluslararası toplumun artık İsrail'in durdurulmasına odaklanması gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin sınırlarının hemen ötesinde bir teröristan kurdurmamakta kararlı olduğunun altını çizen Erdoğan, başta Suriye İç Savaşı olmak üzere terör örgütleri için elverişli alan oluşturan istikrarsızlıkların sonlandırılması için somut adımlar atılmasının önemini ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin çözüm için işbirliğine hazır olduğunu kaydetti. Zirve çok taraflı diyaloğun güçlendirilmesi, sürdürülebilir barış ve kalkınma için çabalamak başlığıyla yapılacak. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Suriye'de barışın tesis edilmesi sürecini memnuniyetle karşıladıklarını belirterek Rusya bu konuda büyük çaba harcıyor. Komşu ülkelerle bu sürecin daha başarılı bir şekilde gelişmesini sağlayacak temasları memnuniyetle karşılarız dedi. Peskov, Kazakistan'ın başkenti Astana'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı görüşmeye ilişkin gazetecilere açıklamalarda bulundu. Görüşmenin her iki liderin de istediği üzere yapılacağını ve uzun sürebileceğini de dile getiren Peskov, elbette görüşmede karşılıklı çıkarları ilgilendiren tüm konular ele alınacak. İlk önce ikili ilişkiler ele alınacak. İki lider Suriye-Ukrayna konusunu da ele alacak. Gündemde Putin'in Türkiye'ye ziyareti konusu da var. Bu ziyaret zamanda mutabık kalındığında gerçekleşecek. Bugün ziyaretin olanaklarını ele almak için imkan var diye konuştu. Peskov, Putin-Erdoğan görüşmesinin heyetlerin katılımıyla gerçekleşeceğini söyleyerek Putin sık sık yüz yüze de görüşmeye geçmeyi tercih ediyor dedi. Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkileri de değinen Peskov, ikili ilişkilere yönelik çok fazla çalışma yapıldığı zaman kaçınılmaz bir şekilde çeşitli sorunlar ortaya çıkacaktır. Bu tamamen normal bir çalışma sürecidir. Ancak sorunların çözümüne yönelik siyasi irade mevcut. Ticari ve ekonomik işbirliği de dahil olmak üzere ikili ilişkiler gerekli düzeyde bulunuyor ifadesini kullandı. Peskov, Erdoğan'ın Suriye ile ilgili açıklamasını da değerlendirerek Suriye'de barışın tesis edilmesi sürecini memnuniyetle karşılıyoruz. Rusya bu konuda büyük çaba harcıyor. Komşu ülkelerle bu sürecin daha başarılı bir şekilde gelişmesini sağlayacak temasları memnuniyetle karşılarız dedi. Sözcü Peskov, herkesin teröre karşı çıktığını vurgulayarak Türkiye Cumhuriyeti dahil tüm ülkelerle bu konuda işbirliği yapacağız şeklinde konuştu.